Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda duran TV Box'ı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, konuyu fazla uzatmadan hemen girmek istiyorum. Şöyle 4K Ultra HD bir televizyonunuzu yapıyor. Mesela televizyonunuz çok eski de olsa arkadaşlar. Mesela televizyonunuzu akıllandırdığını iddia ediyor. Arkadaşlar, Netflix, YouTube ve Prime Video gibi bir sürü bir sürü uygulamaları açabiliyormuş iddia ettiğine göre. O zaman gelin bir açalım kutuyu. Şöyle. İçinden bizi şu küçücük cihazımız karşılıyor. Şöyle MXBox MX10'muş adı. Şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle açalım. Bir tane de şöyle küçük bir tane kumanda çıkıyor. Bir tane güç adaptörümüz çıkıyor. Bir tane HDMI kablomuz çıkıyor. Ve bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. O zaman şunları şöyle bir geçmek istiyorum. Ben bir ilk önce cihazın kendisine geçmek istiyorum. Arkadaşlar, burada bir tane HDMI portu var. Ve güç adaptörü portu var. Ve bir sürü daha portlar var. Fakat ben bunların ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Neyse, gelin bir kullanım kılavuzuna bakalım. Ve gene okumayacağımız 1 trilyon sayfa. Ondan sonra bir tane güç kablomuz, bir bakalım uzunluğu da. Şöyle. Şuradan açalım. Şöyle bir uzunluğa sahip. Yani yeterli mi? Açıkçası kısa. Ondan sonra HDMI kablomuzunki de birazcık kısa. Bunu nasıl takacaksanız söyleyeyim arkadaşlar, bilmiyorsanız bakın. Şurada bir tane HDMI girişi var. Bu HDMI girişine burayı şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Burayı da televizyonunuza takıyorsunuz. Ondan sonra şu güç kablosunu şu tarafa takıyorsunuz ve bunu da fişe taktığınızda bu çalışmış oluyor. Fakat biz bunu deneyemiyoruz. Bizim televizyon HDMI kablosuna uygun değil. Fakat bunun özellikleri çalışıyor mu arkadaşlar? Biz bunu bir yerde denedik. Yani tam çalışmıyor açıkçası. <coughs> Pardon arkadaşlar. Mesela buradaki gördüğünüz bütün uygulamaları açamıyor. Buradaki 2-3 uygulamayı açabiliyor. Yani böyle bir cihaz almak isterseniz yani toplam 1000 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle adını da şöyle göstereyim. Yani almak isterseniz link şöyle bakabilirsiniz. O zaman ben kaçtım. Bay bay.